Hayatın hep bir öğretisi vardır. Hikayem güzel. Şimdi zamanın dehrinde, hani hep diyorum ya, bir tane kayıkçı var. Biliyorsunuz İstanbul'da karşıdan karşıya geçmek için o kayıkçılara çok ihtiyaç varmış. Hele ki o dönemlerde. Şimdi koca koca vapurlar da var da ayrı. Neyse. Çok bilmiş adamın biri bu kayıkçının yanına gelmiş. Demiş ki beni karşıya geçirebilir misin? Böyle elit biri. O zamanın İstanbul sosyetesi sözüyle, sesiyle, giyinişiyle adama demiş beni karşıya geçirebilir misiniz? Adam tabii ki begim geçiririm, olmaz mı? Adam çok ukala bir şekilde ay demiş, sen demiş Türkçeyi daha düzgün konuşamıyorsun demiş. Neden okula gidip de kendini eğitmedin demiş. Vallahi beyim biraz haylaz çocuktum. Ne anamı dinledim ne de babamı. Öyle. Gitmedim okula. Bildiğim gibi böyle işte kendime bir iş buldum, çalışıyorum. Adam kayıya binmiş, karşıya geçerken demiş ki gitti hayatının dörtte biri. Okula gitseydin, eğitimi tam alsaydın şimdi buralarda olmazdın. Adam gene ukala ukala. Peki demiş sen matematik bilir misin? Yok begim, ne matematiği? Ben parayı sayarken bile yanlış yapıyorum. Bak demiş, gördün mü? Gitti hayatının dörtte ikisi. Peki demiş edebiyat bilir misin? Yok beyim, ne edebiyatı, neyin be edebiyatı, ben okumayı bilmem. Demiş ki gördüm gitti hayatının dörtte üçü. Adam demiş siz demiş boşuna yaşıyorsunuz. Matematik bilmiyorsunuz, edebiyat bilmiyorsunuz, okula gitmemişsiniz, okuma yazma bilmiyorsunuz. Yani yaşamanız bile suç. Kayıkçı hiçbir şey dememiş, boynunu bükmüş. Haklısın begim, sen de haklısın demiş. Tam o sırada koskocaman o denizin ortasına bir kasırga çıkmış. Eyvah eyvah beyim demiş, öyle bir kasırga geliyor ki demiş, canını kurtaran kurtarabilecek, eğer yüzme bilmiyorsan yandın demiş. Ay adam bir telaş almış, o bilgili, o matematik bilen, edebiyat bilen, o, o bilgi kokan adam yüzme bilmiyormuş. Kayıkçı demiş, gördün mü begim demiş, eğer demiş sen şimdi bu fırtınada denize kapılırsan gitti dörtte dört hayatın. Her şeyi bilmek olmuyor. Hiç kimse her şeyi dört dörtlük öğrenemiyor. Demek ki hayatın bir o yüzü bir de bu yüzü var.